Arkadaşlar merhaba, Çiçeklerin Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bakın benim küpelilerime, şöyle morlu pembeli anaç bir bitki, her yer tomurcuk dolu. Biliyorsunuz bunları getirmiştim. Bakın şöyle dolu dolu arkadaşlar, o kadar güzeller ki, muhteşemler ya, vallahi bayıldım. <laughs> Şimdi arkadaşlar her yer küpeli tabii ki. Şöyle göstereceğim. Muhteşem mi muhteşemler. Şunun rengi ayrı bir güzel arkadaşlar. Bunlar ayrı güzeller. Bakın şöyle. Bakın şu da farklı. Yani hepsi birbirinden farklı. Bunlar satıldı arkadaşlar. Komple satıldı burası. İçeride menekşeler de bitti. Ondan sonra bardak menekşesi de yok. İsteyen ve soran çok oldu haliyle. Ama inşallah bulabilirsem aynı güzellikte tabii ki getireceğim. Şunu bakın, bir dalında bilmiyorum farklı mı anlamadım. Biraz biri bazısı fuşya olmuş, bazısı da böyle morlu olmuş bu saksıdaki. Ay takılma kızım. Şöyle bir adet kaldı galiba arkadaşlar. Bunu da kendim ayırdım. <laughs> Bu da benim olsun. Ben de çok seviyorum küpelileri. Şöyle bir tane Rex begonyam kaldı arkadaşlar. İsteyenler varsa. Bu Rex begonya'nın bir dakika. Böyle daha değişik rengi de gelecek. Yarın gelecek benimkiler inşallah arkadaşlar. Biraz kargom büyük olunca anca çıkartıyorlar. Bayağı bir çeşit aldım. Bakın şu kırmızı göl. Şu da sihirbaz. Çok gül isteyen oldu arkadaşlar. Bayağı bir hani ayrım yaptım. Gülleri de annemgile bıraktım. Annemgile de hani gidip gelme imkanım her zaman yok. İnşallah hani fotoğraf attıklarım oldu. Onlara gönderdim. Şimdi arkadaşlar burası Gülistan Hanım'ın şu iki küpeli arkadaşlar. Burası Halime annemin. Kendisine Halime anne diyorum ben. Çok tatlı. Şöyle çok da güzel formda bitkileri. Burası da ismi neydi? Şuraya yazmıştım ben. Bakayım. <laughs> Yeliz Yeliz Hanım'ın şunlar. Yeliz Hanım'ın şu üçü gülleri de var Yeliz Hanım'ın. Burası da Ayşe Hanım'ın. Ayşe Hanım'ın da çok güzel. Bakın bu iki renk gibi oluyor arkadaşlar. Bu tür sanki hep dalları öyle. Bakar mısınız? Yani bir dalda şöyle bir mor var, bir de fuşya var. Ben de anlamadım nasıl oluyor. Şöyle bakarsanız bakın bir tane de şöyle çok güzelmiş. Bu da Ayşe Hanım'ın, onun da gülleri var. Bir posta gül gönderdim kendisine. Bir daha gül istedi arkadaşlar. Ve küpeli istedi. Onları da göndereceğim inşallah. İçeriye bugün kargolayacağım. Kişilerin bitkilerini taşıdım. Neredeyse 4-5 tane kargo var. Geri kalanlar burada. Bitkilerini tamamlayıp çıkartmaya çalışıyorum arkadaşlar. Yeni gelecek olanların da içinde hani koyacağım, ekletme yapmak isteyenler var. Onu bekliyoruz inşallah. Ondan sonra şey yapacağız. Şöyle bakın, bu pembe alacalı arkadaşlar. Bu dikenler tacı. Şöyle pembe, daha hani pembemsi. Şu biraz daha böyle turuncu gibi, yavru ağzı gibi değişik rengi var. Şuna nazaran bakarsanız. Bakın ikisi birbirinden çok farklı. Görüyor musunuz? Şu daha böyle bir kırmızıya yakın. Bir tane şöyle alacası olmuş. Kırmızı sarılı alacalı gidiyor. Bu büyükleri biraz daha kırmızı olmuş. Şunlar da böyle. Şu ikisi 500'lük arkadaşlar. Şu üçü 300'lük. Bunun bir tanesi daha ayrıldı. Seçim yapacak arkadaş kendisi. Ondan sonra bir tanesi daha alındı. O da gidecek. Şöyle iki tane 500'lük var. Bakın şu da 500 TL'lik olandan. Bunlar çift şeyli arkadaşlar. Geçen de rahat gösteremedim ben size. Şöyle bakın. İki tane dalı var, görüyor musunuz? Şöyle kalın kalın çiftli bu. Bir tanesi şöyle sarılı oluyor. Bir tanesi de şöyle kırmızı. Yani iki çeşit var arkadaşlar. Baya baya büyük. 500. Şu yaprağını alalım. Ezilmiş. Ay. Ya, buraları suladım. Bir toparlamaya çalıştım. Şu da çok hani böyle kalın kalın arkadaşlar. Her yerinden bakın sürgünler vermiş. Bunun da şöyle renkleri.
Birisi şöyle mesela, şunun şu dal böyle renkte. Bu da biraz daha böyle turuncumsu gibi duruyor. Tam ekranda yansımıyor arkadaşlar. Şu ikisi 500 TL. Son 2 adet kaldı bundan da 300 TL. İsteyenler varsa şunun çiçeği nasıl güzel açmış. Ay burası da Ayşe Hanım'ın ve ıslanmış kağıt. İfakat Hanım'ın. İkisi aynı yerde. Teyzeli yeğenli. Bakın ne güzel açmış. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şöyle kaktüsler şunlardan istediler. Onları da göndereceğim inşallah. Orada Isparta güllerimiz vardı. Isparta güllerimiz de onlar ayrıldı. Birisi Buket ablanın, birisi kimindi? İkram ablanın. Bir tane de şeyin var. Filiz ablanın var. Filiz ablanın da şöyle kırmızı gülü var. Bir tane de kara gül istedi kendisi. O da tamamdır. Şöyle arkadaşlar kocaman deva tabanlarım var. Neredeyse belimin yarısına kadar geliyor. İsteyenler varsa bu 250 TL. Şu da 200 TL. Bakın yeni yaprağını çıkartmış. 200 TL. İsteyenler varsa bunun da yeni yaprağı açıyor. Burada sukulentlerim var tabii ki. Onları da göstereceğim ama şimdi şunu göstereceğim. Ay dün o kadar güzeldi ki bu. Ay muhteşemdi. Sulayınca çok güzel açıyor. Bunu gazanya mı diyorlar arkadaşlar, bir şey diyorlar. Bundan da 2 adet var ama çok güzel bir rengi, şekli var ya. Çok farklı bir şey. Çok beğendim, şunun rengine bakar mısınız? Harika. Pembe kaktüslerimiz var. Şöyle uyku yoncalarım var arkadaşlar. 100 TL isteyen varsa 3 adet. Pembe kaktüsler 50 TL. Bu viyoldekiler 50 TL. Bakın şunun üstündekiler beyaz beyaz çiçek açar ve kıpkırmızı olur bu tür. Bir tane tırtıl burada var. Bir tane tırtılımız orada var. Şöyle yakından da çekim alayım. Birazcık da içerideki menekşeleri de göstereceğim. Şöyle burası da 50 TL'lik bölüm. Bakın monstrose olmuş.
Şöyle bakın burası da. Şunlar 75 TL'ydi arkadaşlar. Geçen de 50 TL demişim ama 50 TL'den olsun artık. Yani 50 TL'den koydum, isteyen varsa. Şunlar da bu viyol 50 TL sadece. Şunlar 35 TL. Şuradan şurası 50 TL yaptım. Şöyle bakın sardunyalar açtı fide olanlar. Bu nasıl biliyor musunuz arkadaşlar? Bu nasıl renk desem böyle çok değişik bir rengi var ya. Aklıma gelmedi. Ay ay. Böyle pembe. Çingene pembesi de değil de farklı bir pembe, çok güzel ya. Böyle sakızların rengi oluyor ondan. Şöyle bakın turuncu var. Bakın pembe olduğu nasıl belli. Şu çok farklı pembe. Bir de şöyle kırmızı var arkadaşlar. İsteyenler varsa bunlar da 50 TL fidelerimiz. Şöyle. Burada 150'lik ve 100'lük, 200'lük türlerimiz var. Şu yuvarlak verigatalı tesbihtir. İki tane şöyle sevda ağacım kaldı. Şöyle blue binlerim var 200 TL. Şunlar da verigatalı tür 3 tane 150 TL arkadaşlar. Islattım, hala daha doymamışlar. Dolu dolu olsunlar diye koydum ama seçim yapıldı tabii arkadaşlar. Yani seçim yapılıyor, ben viyol boşaltıyorum tekrar. Burası bayağı azaldı biliyorsunuz, şuralara kadar geliyordu. Türler azaldı. Dediğim gibi yarın da Yalova'dan gelecek türlerimiz var. Mümkün olduğunca ücretini yatıran, sipariş vermiş olup ücretini yatıranları çıkartıyorum arkadaşlar. Şu çiçekli bitkileri de önden çıkartmaya çalışıyorum. Çünkü hani bunların paketlemesi de çok zor. İnanın hem güller hem bunlar beni çok yordu. Bayağı bir hani yoruldum. İnşallah bunları bitiririm. Bunları saksılarıyla gönderiyorum arkadaşlar, küpelileri. Biliyorsunuz küpeliler suyu çok seven bitkiler, kökleri kurumasın diye saksıyla gönderiyorum. Gülleri ise saksısız gönderiyorum. Çünkü güllerin toprakları kum ve bahçe toprağı ağırlıklı olduğu için çok ağır ve çok büyük. Boşu boşuna fazla kargo ödemeyin diye öyle yaptım arkadaşlar. Biraz da içeriden de alırız. Şöyle bir tane ceylan gözüm var. Birkaç tane ceylan gözü getireceğim isteyenlere. Bir de şey getireceğim. Sıkı sardunya isteyenler var. Ondan getireceğim. İnşallah ondan sonra tekrar paylaşım yaparım arkadaşlar. Çok da uzun tutmayayım. Video yüklemede de sıkıntı oluyor. Bakın bunlar 200 TL'ydi arkadaşlar ve şunun güzelliğine bakar mısınız? Şu ucunun antenleri de çok güzel ya. Çok hoş. Bakın bu katmerli. Bildiğiniz simsiyah arkadaşlar ya. Böyle biraz Şey oldu mu, açıldı mı renk daha farklı oluyor. Ay çok güzeller ya. Gerçekten küpeliler çok güzel. Yani <laughs> oldum olası severim zaten. Bir türlü de büyütemiyorum, yetiştiremiyorum. Şöyle gözüm gönlüm açıldı ya vallahi. Şöyle ferahladım farkındaysanız. Gül bahçesine gittiğimde böyle çiçekli şeyler gördüğümde daha bir böyle mutlu oluyorum arkadaşlar. Bunun sebebi neymiş biliyor musunuz arkadaşlar? Bu güllerin de frekansı çok yüksekmiş. Size çok güzel enerji veriyormuş. Negatif enerjinizi alıyormuş arkadaşlar güller. Bilginiz olsun, güneş gitti. Bakın bunun kırmızısı tam bir bayrak kırmızı arkadaşlar. Şu da sihirbaz. Bunun sarılı kırmızılı olanı da var. Beyazlı kırmızılı olanları da var. Birçok çeşit var. Bir önceki videolarımda peyzaj gezisini izlerseniz orada görebilirsiniz. Hemen hemen hepsini attım. Şöyle. Ne diyorsun anne? Tamam, geliyor. Geliyor. Dediğim gibi şöyle bana ulaşabilirsiniz. Artık küpeli mevsimi de bitmiş durumda neredeyse. Bayağı bir getirdim, sattım, gönderdim. Akşam da kargo yaptım arkadaşlar. İnanın <laughs> bayağı bir uğraştım. İsteyenler dönüş yapabilir. Anneler Günü sebebiyle biliyorsunuz 1000 TL ve üzeri alışverişlerinizde 5 adet sukulent hediyemizdi. 500 TL alanlara da hediye koyuyorum arkadaşlar. Bunun bilgisini vereyim. Anneler Günü'ne kadar geçerlidir bu. Anneler Günü'nden önce sipariş vermeye başlasanız bile, Anneler Günü'nden sonra sarksa bile yine de hediyeleri edinebilirsiniz. Çok güzel gözükmüyor mu? Ve telefonumda bir karartı var. Umarım karanlık çıkmıyordur videolar. Neden oldu bilmiyorum. Hafıza da çok dolu olduğu için ısınıyor telefonum arkadaşlar. Ondan dolayı şuradaki gazanya hepsini şu an sollamış durumda. Bakar mısınız? Ne kadar güzel gözüküyor arkadaşlar. <laughs> Çok güzel. Tamam, biraz da içeriden çekim alalım. Salon bitkilerine, ondan sonra kapatırız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi içeriden bir çekim alayım istedim size. Dediğim gibi herkes bitkilerini tekrar görsün kime ne gittiğini diye. Şunlar Halima anne senin dışarıda küpelilerin de vardı. Ve iki tane de yok, bir tane de gülün var. İnşallah hayırlısıyla göndereceğim onları da.
Şunlar bakın, renge bakın. Bunlar da Isparta'dan bir arkadaşın. Onu bekliyor. Tam net bir cevap almak istiyorum kendinden. Ondan sonra bunlar da hani gitti sayılır. Şöyle bakın, kenarları pembe biyeli arkadaşlar, bu da katlı gibi. Ama şunlar daha çok katlı. Bunlar fazla değil. Sanki bunlar iki katlı. Bunlar çoklu 3-5 katlı. Bakın bu da böyle morlu, çok güzel arkadaşlar. Bu da farklı. Bakın bunun pembesi farklı. Bu pembe alacalı alacalı oluyor. Bunun da fırfırlı kenarları biyeli. Bakın bu da fırfırlı, bu da fırfırlı. Gelelim şu kızlarıma ya. Bunları çok seviyorum ya. Vallahi. O kadar büyükler ki. O kadar büyükler ki şu iç yapısını görelim. Çok güzel. Şu kadifemsi dokusu var ya, çok güzel arkadaşlar. Bunlar da şeye gitti. Kadriye ablama gitti. O çok istiyordu. O benden menekşe yaprağı da almıştı biliyorsunuz. O koleksiyonu da almıştı önceden. Bunları da görünce <laughs> Elvan bayıldım. Bana ayır dedi. Tamam abla dedim. İnanın gövdeleri çok kalın, büyük. Ve bakın şöyle şöyle de hani yeni yeni yavrular geliyor aslında. Anneciğim toparla onu. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şöyle dediğim gibi şu hani yan taraflardan anaç bakın vermiş ya şuradan. Böyle olduğunda hani oraları kesip köklendirebilirseniz şu dallarını yeniden yumru yapacaktır. Çok güzel de bakın böyle kocaman kocaman tomurcukları var. Şöyle göstereceğim. Ama çok güzel rengi var arkadaşlar. Çok bayıldım yani. Zaten özellikle seçtim bunları. Bir tane de şunu seçtim. Bunu da çok beğendim. Bu da pembeli arkadaşlar. Bakın renk pembe. Bunu da çok beğendim. Bunu da her yeri full tomurcuk. Dün baktım baya baya hızlı geçmişim. Dedim kimse anlamamıştır dedim. Peyzajda da öyle yapmışım. Ya çok heyecanlanmışım o kadar ki böyle hızlı hızlı geçmişim yani peyzajda hele kendim izlerken başım döndü resmen, izleyemedim bile. Dedim yani bugün de şunları güzel güzel göstereyim. Şöyle bakın diplerinden hep yeni filizler vermiş ve her yeri tomurcukta arkadaşlar. Çok güzel ama işte yaprakları yıpranmış. Yıpranmasaydı bir kasanın içine 8-10 tane tıkıştırmışlar arkadaşlar. Yazık, hani bunların da yaprakları çok gevrek. Bayağı bir dolgun dolgun. Bakın şunun şurası da böyle kırık. Bundan bir adet kaldı arkadaşlar. İsteyen varsa 250 TL'ye alabilir.
Şöyle bir kızım var. İsteyen varsa arkadaşlar. Şöyle bunun fiyatını tam belirlemedim. <clears throat> Şöyle alacalı bir patos sarmaşığı. Bunu biliyorsunuzdur. Şöyle içindeki köklerini ayrım yapıp şey yapacağım. Fiyat belirteceğim. Ona göre bakarsınız. Şöyle bir marantam var arkadaşlar. 150 TL'ye isteyen varsa. Salon bitkilerim de burada kaldı. Bakın şu yaprağımız yeni çıktı. Pataya. Arkadaşlar bu çok güzel. Baya baya da büyük, öyle küçük değil. Bunu da defalarca gösterdim ama şöyle. Bu da arkadaşlar ne kadardı? Aa, fiyatı çıkmış mı bunun? Bunu 400 TL diyordum ben. Anneler gününe özel arkadaşlar 350 TL olur. Almak isteyen kaçırmasın. Bayağı da büyük. Şunu şöyle alalım. Şöyle bakın bir tane şu kızım var. Bu da çok güzel. Verigatalı bir tür. Buna da 200 diyordum. Bu da anneler gününe özel 150 TL. Silver 350 TL idi. Yani 50 TL indirim yapıyorum. 300 TL. Bakın bu da büyük arkadaşlar. Bu da çok güzel. Bu ikinci, üçüncü yaprağını çıkardı neredeyse. Şöyle göstereceğim. Şu üstünde de fiyat yazıyordu bakın. 350 idi. 300 TL. Bu da anneler gününe özel arkadaşlar. Şöyle bir kızım var. Bunu da 750 yaptım. En son bunu da kaçırmayın. Bu da çok güzel. Aglonema arkadaşlar. Şöyle çift gövdeli bir kızım var. En son bunu da 750 yaptım. Bunu da kaçırmayın. Bu çift gövdeli arkadaşlar. Şöyle pembe. Anneler gününe özel. Biliyorsunuz bunlar 800 TL'ydi. 750 yaptım. Şöyle bir verigatalı şefleramız var büyük. O da 300 TL olsun. Bugüne özel. Valla 50'şer TL indirim yaptım. Bakın kaçırmayın. Şöyle bu da 250 idi. 200 TL. Arkadaşlar. Bu da 200 TL idi. 150 TL. <laughs> Allah kaçırmayın derim. Şunlar 600 TL idi. Bakın 600 TL idi. Bunlar da kaçırmayın. Bunları da kaç yapayım? 550 TL yapayım. İki tane var şöyle. Zamiyalar birisi 350, birisi 400'dü. Anneler gününe özel birisi 300, birisi de 400 olur.
Şöyle bir tane birkinim var arkadaşlar. Ay canım susuz kalmış bu da ya. Çok su seviyorlar. Şöyle birkinim var. İsteyen varsa bu da 100 TL arkadaşlar. Çok güzel. Ay canım susuz kalmış. Şöyle bir tane daha dua çiçeğim var. Bunun sarı sarı çiçekleri oluyor. Bundan da isteyen varsa bu da 150 olur arkadaşlar. Bir tane de şöyle zeytin dallı dua çiçeğim var. 200 liraydı. Bu da 150 olur. Kaçırmayın. Hoyalarım var. 150 TL'ydi. Kaç tane kalmış? 1, 2, 3. 3, 4 adet kalmış. Bunları 150 diyordum. 100 TL. Dediğim gibi 50'şer TL indirim yaptım. Bu da anneler gününe kadar geçerlidir. Kampanyayı <laughs> kaçırmayın derim. Bu da son adet kalan bardak menekşemi de almayı unutmayın arkadaşlar. Bunlar satıldı. Dışarıdakiler full satıldı. Bunlar gidecek. Meltem ablamın da türleri var. İnanın hani hepsini yetiştirmekte çok güçlük çekiyorum. Vallahi yoruluyorum ya. Bakın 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 benim sarı kızımı görüyor musunuz arkadaşlar? Sarı dikenler tacı. Böyle camın kenarındaydı. Çok güzel, kusursuz oldu bakın. Ay harikasın, buna bayılıyorum. Tam bir sarı arkadaşlar, net çıkıyor mu bilmiyorum ama. Şey gelecek, Yalova'dan bulduk. Yoktu. Tekrar gelmiş arkadaşlar. İthal'den Queen markalı pembe iri çiçekli vardı ya. Dikenler tacı. Ondan gelecek. Ondan da 3 adet aldım. İkisi satıldı mı bilmiyorum. Hatırlamıyorum. Son bir adet kalmıştı galiba. Ön siparişle de getirtirin. Yani yazanlar oluyor ama bazen dönüş yapmıyorlar arkadaşlar. Dönüş yapmadıkları için de ben tekrar hani dönüp söyleyecek şeyim yok. Çünkü mesajlar çok üst üste yığılı olunca o kişiyi arayıp bulamıyorum. Türler geldikçe, videoda izledikçe siz bana dönüş yapın lütfen. Çünkü ben hani hepinize tek tek şu tür geldi, bu tür geldi diye resim, fotoğraf ya da mesaj yazamıyorum arkadaşlar yoğunluktan. Ondan dolayı siz bana ulaşırsanız daha iyi olur. Her gün zaten güncel video atıyorum. Yeni gelen türlerimi atıyorum. Biliyorsunuz. Bakın şu kızlar da çok güzel şey olmuştu. Çelik almıştık. Tuttu mu diye bakıyorum da tutmamış arkadaşlar. Yok, tutmamış daha.
Yok. Şu an kök yok. Bunlar da biliyorsunuz pahalı türler arasındaydı. Şöyle. Bana mesaj yoluyla ulaşabilirsiniz arkadaşlar. WhatsApp'tan mesaj yazın. Ben size dönüyorum, cevap veriyorum. Ayırttığınız bitkilerinde hani arkasında <laughs> durun. Yoksa hani birkaç gün sonra cevap gelmezse şey yapıyorum, iptal ediyorum. Bilginiz olsun. Öyle hani çok bekletemem. Yani bekleyemem de. Net bir cevap beklerim. Net cevap isterim. Ödemesini aldığım bitkilerinde kargosunu çıkartıyorum. Ya da Elvan Hanım ben daha ekleme yapacağım derseniz de bekliyoruz arkadaşlar. Sistemi bir kere alışveriş yaparak öğrenebilirsiniz. Kargo parası kapıda ödeme arkadaşlar. Çiçek parası da IBAN'la ödeme. Bilginiz olsun. Yani kargo bedelleri biliyorsunuz yükseldi. Çiçek alımlarınızı da ona göre yapın. Hani tek bir menekşe şu 200 TL. Bu menekşeyi alacaksınız. Kargo bedeli 150-200 TL ödeyeceksiniz. Kaça gelmiş olacak? 450-500'e gelmiş olacak şu menekşe. Ondan dolayı hani bir çeşit değil de birkaç tür birden almanız sizin açınızdan daha avantajlı olacaktır. Ondan dolayı birkaç çeşit seçin arkadaşlar. Hem siz kârda olun hem üzülmeyin. Kargo parasını ödedik bir tane bitki geldi diye baştan onu söyleyeyim. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Şu güzel kızlarımın müthişliğine bakarak size veda ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ederek hoşça kalın diyorum arkadaşlar.